Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle denememizin din kültürü sorularını çözeceğiz beraber. Birinci soruyla başlayalım. Mehmet arkadaşımızın hakkında bilgi verdiği ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar günlük, günlük konuşmalarımızda en çok kullandığımız dini ifadelerden biridir. Evlerimizde, camilerimizde ve iş yerlerimizde çok sık kullanırız. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla anlamına gelir. Dinimiz işlerimize Allah'ın adıyla başlamamızı ister. Bu anlama gelen ifademiz şıklarımızdan B şıkkı, yani besmele. İkinci sorumuza gelelim. Yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin söyledikleri yanlıştır? Mahmut yolculuğa çıkana hayırlı işler denir, denilir diyerek söylemiş. Hayır, bizler yolculuğa çıkan insanlara ne deriz? Ya yolunuz açık olsun ya da Allah'a emanet olun olarak söyleriz. Bu yanlış bir ifade olacak. Melike namaz kılana Allah kabul etsin denilir. Evet, doğru. Ahmet yemeğe başlarken Allah'a ısmarladık denilir demiştir. Hayır, yemeğe başlarken besmele ile başlarız. Ee, Allah'a ısmarladığı birini yolcularken söyleriz. O yüzden Ahmet'in söylediğini de yanlış kabul ediyoruz. Ceren'e gelelim. Hasta birisine Allah şifa versin denilir. Evet, bu da doğru kullanılan bir ifadedir. Şimdi yanlış söyleyenlere bakacak olursak biri Mahmut, diğeri ise Ahmet oluyor. Şıklarımızdan B şıkkı Mahmut ve Ahmet ikinci sorumuzun cevabı. Devam edelim üçüncü soruyla. Burada Sübhaneke duasını vermiş bize ve boşluklara hangi kelimelerin geleceğini istemiş. Yukarıda verilen Sübhaneke duasında boş bırakılan yerlere aşağıdaki hangi seçenekte verilen ifadeler getirilmelidir? Başlayalım. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik, şıklardan hemen baktık ki Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle senaük ve la ilahe gayrük diyerek Sübhaneke duamızı okumuş oluyoruz. Burada da boşlukları dolduracak kelimelerimiz C şıkkında bulunmaktadır. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi bu esaslar arasına girmez? İslam dinini kabul eden kimselerin inanması gereken bazı esaslar vardır. Bu esaslara İslam'ın inanç esasları adı verilir. İslam'ın inanç esasları imanın şartları olarak da bilinir. Biliyoruz ki imanın şartları altı tanedir. Şimdi bu altı taneden sayılmayan, altı tanenin arasına girmeyen şıkkı bizden istemiş. A. Namaz kılmak. Bunun İslam'ın şartlarından olduğunu biliyoruz. İslam'ın şartlarından. İslam'ın şartları beş tanedir ve İslam'ın temel esaslarını, şartlarını oluşturur. Ve dinimizin de temel ibadetleridir aslında.
Ama bizden e, imanın şartlarının açıklamasını yapmış ve o maddelere bakacağız. Allah'a inanmak imanın şartlarından, kitaplara inanmak imanın şartlarından, meleklere inanmak imanın şartlarından. Sonrasındakileri de söyleyelim. Peygamberlere iman, inanmak, peygamberlere inanmak. Daha sonra ahiret gününe inanmak, ahiret gününe inanmak. Ve sonuncusu kader ve kazaya inanmak olarak imanın şartlarını saymış oluyoruz. Burada farklı kalan ise A şıkkı namaz kılmak. Onun İslam'ın şartlarından olduğunu söyledik. Cevabımız A. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki paragrafta hangi ibadet anlatılmaktadır? Ramazan ayında yapılan ibadetlerden biridir. Tan yerinin ağarmasından güneşin batmasına kadar Allah Celle Celaluhu rızası için bir şey yiyip içmemektir. Bu bizi hangi ibadetimize götürür? Oruç ibadetimize götürür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Din kültürü sorularımız burada sona ermiştir.